The Crop and Straighten özelliğiyle özelliği ile bir resimden parçalanmış resim dosyaları oluşturabilirsiniz. Bunun için parçalara ayıracağınız resmi açın. Herhangi bir resim aracıyla resimde kesilmesini istediğiniz alanları belirleyin. Seçim işlemini yaparken araç çubuğundan Add to Selection simgesini tıklayarak veya klavyeden Shift tuşunu basılı tutarak bir defada birden fazla seçim alanı oluşturabilirsiniz. Ardından Layer menüsünden önce New, sonra Layer via Copy seçeneklerini tıklayarak seçim alanınızı katman olarak kesin. İşlemin doğruluğunu denetlemek için Background katmanı yanındaki gizleme simgesini tıklayın. Background katmanı gizlendiğinde parçalanacak olan katmanı görebilirsiniz. Şimdi de File menüsünden Automate ve Crop and Straighten Photos seçeneklerini tıklayın. Photoshop katmanınızdaki seçilen alanları parçalara ayırdıktan sonra bu parçaları ayrı dosya adlarıyla görüntüleyecektir. İşlem başarıyla sonuçlandığında bu dosyaları kaydedebilirsiniz. Eğer Crop and Structen Photos özelliği karmaşık resimleri işlemden geçirmezse her resmi bölmek için Crop aracını kullanabilirsiniz.